Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Artı on V B ve Mirage Dagger deniyoruz. Elimizdeki itemleri basıyoruz. İki gündür böyle içimden aşırı derecede geçiyordu. Biraz da böyle canım sıkılıyor. Dedim basayım gitsin. Yanarsa da Mage'ye döneceğiz. Nazım'da full mage itemi var. Ama böyle aşırı derecede geçecek gibi hissediyorum. Şimdi basacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah geçer. Nazım'ın parasıyla basıyoruz. Yanarsa <laughs> Nazım'a borçlanacağız. Haydi bakalım başlıyorum. Kimse ortakta olmadı. Tek başıma basacağım artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok heyecanlıyım ya. İlk defa bu kadar büyük bir upgrade yapacağım. Ya böyle inanılmaz içime doğdu. Ama inşallah. Yok, chat açık kalsın abi. Benim uğurum ya o şekilde. Şunları şöyle preview yapmamız gerekiyor. Şamar'a teşekkür ediyoruz. yüz bit göndermiş. Eyvallah Şamar'cığım, teşekkürler. Abi buradan başlıyorum. Haydi bakalım, bismillah dedik. İnşallah geçer. K S olmasın da upgrade'de. Patron hoş geldin. Birincisi yandı abi. Kötü bir başlangıç yaptık. Oğlum hepsi böyle yanarsa çok sıkıntı ya. Benim modum aşırı düşüyor. Şu, şuradan bir tane dokuz geçse direkt. Yani hedefimiz artı on ama hepsi <laughs> yanarsa sıçtık yani. Nazım'a fena, fena borçlanacağız. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum, bakalım. Artı dokuz M D. üç iki bir. Oha! Geçti lan! Vallahi geçti, dokuz M D bastı. Ulan harbiden kalbim temiz ya. Var ya. Direkt M D dokuz geçti lan, şaka gibi. Abi o zaman artı on basma iptal kanka. Çitinleri geri alıyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube videosu da Trinasız dokuz bastım, ben de anlamadım. Allah Allah. <laughs> Ulan nasıl bir şans lan. on beş G B tertemiz abi. <laughs> Ulan böyle bir şans yok ya. Gerçekten. Abi süper ya. Gerçekten var ya. Bu kadar da olmaz. Demek ki birisini aramıştım şans getirsin diye. Yani bir şans öpücüğü almıştım harbiden. Trina ile gösterin. Oğlum bir tane daha bassam mı şunu da ya? Bu yansa ne oluyor? yüz otuz M. Sizin canınız sağ olsun lan. Bunu da basacağım peşinden. Bu da geçiyormuş. Hadi yayında içerik olsun lan. Yayında içerik olsun abi. Başka bir şey istemiyorum. Sizin için basıyorum bunu. Okey. Bunu gerçekten sizin için basıyorum. Hani peş peşe basılmaz falan diyorsunuz. Ya basacağım basacağım olsun. yüz otuz M chatime feda olsun yüz otuz M. Sırf zevkine sizin için basıyorum. Sonuçta kârdayız abi. İkinci item <laughs> geçti, şansa bak ya. Ulan böyle bir şey olamaz ya. Kafayı yersin yalnız. Nasıl keyfim yerine geldi. Şunu bitirdim. Bu da geçiyormuş var ya. <laughs> Dual dokuz.
Pardon, çok özür dilerim. Ben böyle bazen çıldırıyorum çünkü item bir anda geçince. Kendimi kaybedebiliyorum arkadaşlar. Sakinliğimizi korumamız lazım. Şimdi hemen bunu yakalım kral o zaman. O nasıl geçti lan tekte? Çok şaşırdım ya. <laughs> Harbiden <laughs> inanılmaz bir şey ya. Kafayı yersin var ya. Bu da geçiyormuş. Ya bu yanacak zaten kesin de. Geçti mi yandı mı lan tahminleri al. Oğlum bu da geçerse kafayı yeriz. <laughs> Nasıl bozdun lan diyor. Adamsın sen, sırf senin için <laughs> sana ya diyor. Vallahi şaka gibi. Yok yok, o gözükmüyor yanda. <laughs> Ya hakkı nasıl geçti oğlum ya? Var ya, ben bir arkadaşımı aradım şimdi. Kalbi o kadar temizmiş ki böyle namazında abdestinde birisi zaten. Dedim bana şans getir. <laughs> Bir şey yapıyorum dedim. Yani artı on geçmedi ama dokuz geçti işte bir tane. Bakalım. Ah yanmış öbürü. Neyse canımız <laughs> sağ olsun. Hadi eyvallah beyler. YouTube videosu burada bitti. <laughs> Kendinize iyi bakın. <laughs> Oğlum nasıl geçti lan, hala şoktayım var ya, şaka gibi. Abi ortaklık tam parayı atıyordum. Ah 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 ah. Evet arkadaşlar, o zaman YouTube videosu bitti. Yani artı on deneyecektim. Bugün çünkü gerçekten içimden çok iyi geçiyordu. <clears throat> Ee, yani bilmiyorum abi, şunları da basayım mı ne yapayım ya, bilmiyorum ki. Basmayayım, dursun, yarın basarız onları da aynen. Seviyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ee, bakalım devamını duruma göre getireceğiz. Hoşça kalın.